Amerika'nın Sesi'nin Washington stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Selin Süer Ünlü. Amerika bir son dakika anlaşması olmazsa bu gece yarısı başlayacak olan otomatik bütçe kesintilerine hazırlanıyor. Birçok devlet dairesinden ciddi bütçe kesintilerini beraberinde getirecek olan bu durum Amerikan ekonomisini bir kez daha durgunluk tehdidiyle karşı karşıya bırakabilir mi sorusu da gündemdeki yerini koruyor. Tabii Washington'daki siyasi kitlenme bu tartışmaların tam bir son dakika pazarlığına dönmesine yol açtı. Önümüzdeki saatler içinde çözüm bulunamazsa Amerika saatiyle bu gece 11.59'da, yani gece yarısına girerken Başkan Obama'nın otomatik kesintileri başlatması gerekiyor. İşte biz de bugün bu konudaki detayları ele alarak başlayacağız bültenimize. Amerika'nın Sesi Türkçe bölümünden Alparslan Esmer son dakika pazarlıklarının yürüdüğü Senato'da karşımızda. Alp merhaba. Bulunduğun yerde gece yarısına kadar sürecek pazarlıkların ve telaşın ortasındasın aslında. İstersen Amerika'yı bu noktaya getiren süreci özetleyerek başlayalım biz de. Nasıl oldu da bu son birkaç saate sıkışan geri sayım sürecine gelindi?
Selin merhabalar. Aslında bu geldiğimiz aşama 2011 yılında Kongre'deki Cumhuriyetçi ve Demokrat Partili üyelerin bir arada aldıkları bir taviz planının sonucu Selin. Ve sonuçta bu plan uyarınca Amerika'nın 1 trilyon 200 milyar dolara varan bütçe açığının azaltılması için gerekli tedbirlerin alınması için aslında belirlenen bir süreydi ve gün geldi çattı açıkçası, ne yazık ki kongre üyeleri arasında bu konuda bir anlaşma olmadı. Sağlam bir plan konusunda uzlaşma yok. Senato ve Temsilciler Meclisi bu akşam tabii ki saat yaklaşırken kendi toplantılarını yapacaklar. Kendi önerilerini getirecekler ama bu önerilerden de bir şey beklenmiyor açıkçası. Ve sonuçta bu durumda yarından itibaren 1 Mart gününden itibaren 85 milyar doları bulacak, toplamı 85 milyar doları bulacak kesintilerin federal bütçe dairelerinin, federal dairelerin bütçelerinde yapılacak kesintilerin yürürlüğe girmesi sağlanacak bu orta yol bulunamadığı için. Bu aslında bu otomatik kesintileri şöyle anlatabilirim. Federal dairelerin bütçelerinde aslında tamamen tam planlanmamış, ayrıntılar üzerinde durulmamış ve kabaca girişilecek kırpılma diyebileceğimiz kesintilerden açıkçası oluşuyor anlaşıldığı kadarıyla. Bundan neler etkilenebilir? Daha bundan tam olarak kimse emin değil ama genel kanı burada sağlık harcamalarının, eğitim bütçesinin, savunma harcamalarının, sosyal harcamaların, sivil havacılık sektörünün, onun dışında sınır güvenliğinin ve gıda denetimi gibi konuların kesintiye, yani burada bütçelerinde kesinti olabileceği yönünde.
Başkan Obama bu konuda uzun bir zamandır uyarısını sürdürüyor kongrede bir anlaşmaya varılması için. Her şeyden önce Amerika'nın zaten yeni yeni başlayan ekonomik toparlanmasının yavaşlayacağı uyarısında bulundu. İstihdam sektörünün etkileneceğini söyledi. Yoksul ailelerin bundan daha da kötü etkileneceğini söyledi. Uzun bir zamandır bayağı ciddi bir kampanya yürütüyor Başkan Obama. Özellikle de Amerika'nın muharebe gücünün, savaş gücünün zayıflayacağı konusunda uyarılarda bulundu başkan. Ve nitekim açıkçası daha plan yürürlüğe girmeden şimdiden bazı daireler kendi tedbirlerini almaya başladılar. Mesela Savunma Bakanlığı kendi personelinden kesintiye gidiyor. Özellikle 800 bin sivil personelinde her hafta günde bir, özür diliyorum, her hafta en azından bir gün zorunlu izne çıkarılacağı açıklandı Eylül ayına kadar Savunma Bakanlığı personelinin.
Alp, Beyaz Saray dün Başkan Barack Obama'nın yarın yani Cuma günü Kongredeki Cumhuriyetçi ve Demokrat liderlerle bir araya geleceğini ve bütçe açığının giderilmesi için onlardan aslında somut öneriler bekleyeceğini açıkladı. Kongredeki bazı cumhuriyetçilere göre bu görüşme geç kalmış bir çaba. Zira zaten bugün anlaşma olmazsa senin de söylediğin gibi gece yarısı kesintiler devreye girmiş olacak. Yine de bu görüşmeden olumlu bir sonuç çıkabilir mi sorusunu yöneltmek istiyorum sana.
Evet, ben de açıkçası olumlu bir gelişme beklenmiyor diyebilirim. Bugünkü görüşmelerde Senato kendi önerisini sunacak. Bu da tabii Demokrat Parti'nin ağırlığı olduğu için vergi indirimlerine yoğunluk yapılacak. Öte yandan Cumhuriyetçi Parti'nin yoğunlukta olduğu Temsilciler Meclisi'nde ise daha çok harcama kesintileri üzerinde durulacak ki bir noktada bazı Cumhuriyetçi Partili üyeleri kararı tamamen yönetime de bırakalım diyorlar ki sonuçlarının en azından sonuçlarının sorumluluğunu yönetim üzerine alsın diye, ama hiçbir öneriden bugün bir olumlu sonuç beklenmiyor. Beklenti de yok. Otomatik kesintilere önlemler konusunda doğru. Beyaz Saray şöyle anlatayım. Beyaz Saray'da yarın kesintilerin yürürlüğe gireceği gün Kongrenin Cumhuriyetçi ve Demokrat Parti liderleri bir araya gelecek. Başkan Obama ile görüşecek. Beyaz Saray bu görüşmeden beklentileri de söyledi. Açıkçası otomatik kesintilere alınacak önlemler konusunda yapıcı tartışmalara girilmesinin beklendiğini söyledi. Bu görüşmelerde Beyaz Saray'ın tabii ki bastırmak istediği konu özellikle vergi indirimlerinin kaldırılması, özellikle zenginlere yönelik ve bu kesimden alınacak vergilerin artırılarak en azından bütçe açığının giderilmesi üzerine. Öte yandan Kongre Cumhuriyetçileri de daha önce biz zaten iki adım attık diyorlar. Hatırlarsınız yılbaşına doğru mali uçurum görüşmelerinde Kongre zenginlere yönelik Amerika'da özellikle 400 bin doların üzerinde gelir sahibi Amerikalıların vergisinin arttırılması konusunda bir karar almıştı. Biz yeterince ödün verdik, bundan sonra top sizde diyorlar. Ve Cumhuriyetçiler açıkçası daha fazla kesintiye zorlamaya çalışacak bu noktada hükümeti. Ve artık tabii bu bitip tükenmek bilmeyen kavgalar da Amerikan kamuoyunu bir parça bıktırmış durumda Selin.
Peki Alp, Amerika'da otomatik kesintilerin en çok tartışılan yanı da gerçekten korkulan etkiyi yapıp yapmayacağıydı bu kesintilerin. Hatta muhalefetteki cumhuriyetçilerin bir bölümü Başkan Obama'yı kamuoyunu etkilemek için bir felaket senaryosu yaratmakla da suçladı bu süreçte. Acaba kesintiler başlarsa korkulanlar olacak mı? Son olarak bunu sorayım sana.
Aslında şöyle değişik yorumlar var. Her şeyden önce muhalefet Başkan Obama'yı korku taktiklerine başvurmakla suçluyor. Özellikle Başkan Obama'nın donanma tersanelerine gidip Amerika'nın savaş gücünü zayıflayacağı şeklindeki yorumlarını korku taktiği uygulamaya benzetiyorlar. Her şeyden önce tabii yarından itibaren 85 milyar dolarlık kesintiyi bir anda uygulamayacaklar. Uzun vadede etkileri olabilir. Onun dışında Merkez Bankası Başkanı Ben Bernanke'nin uyarısı var. Ekonomik toparlama yavaşlayabilir diye. Sadece maaşlara etkisi tabii ki. Sadece uzun vadede sadece maaşları etkilemeyebilir. Onun dışında ekonomik toparlama yavaşlayabilir ve bütçe açığının azaltılmasına yardımcı olmayabilir diye bir uyarısı var. Açıkçası şöyle diyebilirim. Önümüzdeki 10 yıl içinde 1 milyar 200 trilyon, özür diliyorum, 1 trilyon 200 milyar dolarlık bir önlem paketi var. Tabii bu paket içinde bütçenin azaltılması öngörülüyor. Şöyle bir açıkçası iddia ortaya atılıyor. 2031 yılına kadar bütçe açığının Amerikan ekonomisinin tamamına eşitlenebileceği uyarısı var. Fakat öte yandan bu otomatik kesintiler uygulanması durumunda bu felaket senaryosunun yalnızca 2 sene gecikebileceği yönünde de değişik tavsiyelerde bulunuluyor. Bu noktada otomatik kesintilerin devreye girmesi durumunda bu noktada çok fazla beklenti yani etkisi olmayabileceği de söyleniyor. Şöyle özellikle vergi gelirleri azalacak şeklinde yorumlar var. İşsizlik sigortası artacak ve diğer sosyal güvenlik masraflarının artacağı yönünde. Onun dışında Pentagon'un iptal etmek zorunda kalacağı bazı projeler de dikkate alınırsa bunların ödeyeceği cezaların da zaten gerekli beklenen tasarrufu sağlamayacağı şeklinde bir iddia da bulunuyor Selin. Onun dışında zaten Amerika'nın önünde sadece tabii mali olarak bu sorun halihazırda beklemiyor. Geçici bütçe 27 Mart'tan itibaren yürürlük süresi sona erecek. Çünkü geçen yıl bütçe konusunda anlaşamamıştı Cumhuriyetçi ve Demokratlar. Geçici bütçenin zaten yürürlük süresinin bitmesi durumunda da Mart ayının sonundan itibaren Amerikan devlet dairelerinin faaliyetinin durması söz konusu. Ama yarınki Beyaz Saray görüşmelerinde bu konunun açıkçası dikkate alınmayacağı söyleniyor Selin.
Amerika'nın Sesi Türkçe bölümünden Alparslan Esmer son dakika pazarlıklarının yürütüldüğü Amerikan Kongresi'nden bu gece yarısı başlaması muhtemel otomatik bütçe kesintilerine dair son ayrıntıları aktardı. Tekrar teşekkürler Alp.
Amerika, Suriye muhalefetine 60 milyon dolar yardım yapacağını açıkladı. Roma'da Suriye muhalefetinin temsilcileriyle görüşen Amerika Dışişleri Bakanı John Kerry yardım kararını açıklayan isimdi. 60 milyon dolarlık acil yardım paketinde gıda, tıbbi malzeme ve Suriyeli isyancıları temsil eden Yüksek Askeri Konsey'e verilmek üzere silah içermeyen doğrudan mali yardım bulunuyor. Ancak Amerikan yardımı Suriyeli isyancıların sıkça dile getirdiği silah yardımını içermiyor. Amerika Dışişleri Bakanı Kerry Roma'da yaptığı açıklamasında barışçıl çözüme öncelik verilmesi koşuluyla uluslararası toplumun Suriye muhalefetiyle birlikte çalışmaya kararlı olduğunu belirtti. Kerry, muhalefetin artık Suriye halkının meşru sesi olduğunu, Esad yönetiminin meşruluğunu yitirdiğini ve zamanının gerisinde kaldığını da söyledi. Amerika Dışişleri Bakanı John Kerry, İtalya'daki temaslarını tamamladıktan sonra Cuma ve Cumartesi günü temaslarını Türkiye'de sürdürecek. Kerry'nin Ankara'daki görüşmelerinde de Suriye krizinin öne çıkması bekleniyor. Suriye'de çatışmalar ikinci yılını doldururken mültecilerin büyük bölümünün barındığı Türkiye'deki Suriyeli çocuklar için okullar yapıldı. Okulların çoğu yaklaşık 200 bin Suriyeli mültecinin yaşadığı kamplarda bulunuyor. Amerika'nın Sesi muhabiri Scott Bubb'ın Gaziantep'teki gözlemlerini getiriyoruz ekranlarınıza.
Gaziantep'teki okulda 4. sınıfa giden Suriyeli mülteci çocuklar Türk eğitim sistemine bağlı kalmakla birlikte derslerini Arapça görüyor. Okul çocukların yakında geri dönemeyecekleri anlaşılınca Ekim ayında açılmış. 8 sınıfta yaklaşık 600 Suriyeli çocuk ders görüyor. Küçükler sabahları, büyükler öğleden sonra okula devam ediyor. Geceleri ise 300 kadar anne baba okula Türkçe öğrenmeye geliyor. Her çocuk gibi Suriyeli çocuklar da resim yapmayı seviyor. Resimlerin çoğu içinde yaşadıkları zor durumu yansıtıyor. Okul müdürü Orhan Büyükaslan, resim yapmanın çocuklara yaşadıkları şoku aşmada yardımcı olduğunu söylüyor.
Öncelikle zaten siz de gördüğünüz resimleri. Evet. Öğrenciler bu psikolojiyle gelmişler. Vurma, kırma. Aileler bu psikolojide. Biz mesela en çok karşılaştığımız burada ufak bir şeyde kavga ediyor çocuklar. Aileler ufak bir şeyde bizlere kendi aralarında bağırıp çağrışmalar oluyor. Çünkü bu geldikleri psikolojiden kaynaklanıyor.
Gaziantep Belediyesi okul ve öğrenci masraflarını karşılıyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Asım Güzelbey bu kadar çok sayıda yabancının varlığının gerginlik yaratabileceğini ancak yerel halk Birinci Dünya Savaşı sonrası çekilen acıları hala unutmadığı için sığınmacıları anladığını söylüyor.
Gaziantep 1918-1921 yılları arasında işgal görmüş, savaş görmüş bir şehir.
Ve bu işgal sırasında <clears throat> şehir nüfusunun dörtte biri hayatını kaybetmiş. Bugün onların torunlarıyız biz. Onun için yokluğun ve savaşın ne demek olduğunu bu şehir çok iyi biliyor.
Büyükşehir Belediye Başkanı Güzelbey, insanların acı çekmesinin ve Suriye'deki yakında bitecekmiş gibi görünmeyen yıkıma çok üzüldüğünü de söylüyor. Gaziantep'li yetkililer şimdiden Suriyeli çocuklar öğrenimlerini tamamlayıp okullardan ayrıldıklarında ülkelerinden kaçıp gelecek daha binlercesine nasıl eğitim olanağı sağlayacaklarını düşünüyor. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.
Washington'dan yayınımız burada sona eriyor. Programımızı yeniden izlemek ya da Amerika'nın Sesi'nin diğer program, haber ve söyleşilerine ulaşmak için amerikaninsesi.com adresini kullanabilirsiniz. Yarın yine aynı saatte 20.45'te burada olacağız. Washington'dan iyi akşamlar.